Selamlar sevgili arkadaşlar. Dead by Daylight'a tam gaz devam ediyoruz. Bayağıdır video yüklemiyordum herhalde, bir 2-3 ay falan oldu arkadaşlar. En son yüklediğim bu adam adını unuttum. Yeni gelen kurbandan sonra arkadaşlar video çekmedim. Ondan sonra işte Xenomorph falan geldi oyun arkadaşlar. Onları birazcık gördüm ama maalesef çekmeye fırsatım olmadı. Aslında video çekmeyi de kötü bir sebepten dolayı bıraktım arkadaşlar. Ona hızlı bir şekilde açıklık getirmek istiyorum. Başımdan bazı olaylar geçti. Video çekme isteğim bir süre kapandı. İşte video çekmiyordum, pek oyun oynamıyordum falan. Son 1-1,5 aydır oyunlara geri dönüş yaptım. O zaman da hani Dead by Daylight zaten çekmeye çalışmıştım. Ancak o zamanlar camp ve tunnel inanılmaz yüksekti. Yani düştün mü geçmiş olsun kanka, tunnel'sın. Camp'sin, geçmiş olsun. Hani eyvallah deyip dayandık bu arada. 3 tane pardon 2 tane 100 seviye geldi arkadaşlar. Bu oyuncular arkadaşlar biz bunlara sapık diyoruz. Tamam mı? Aklınızda bulunsun. Oğlum nasıl saçınızı kısaltmış lan? What the fuck? Neyse. Ben 1,5 ay önce falan işte video çektim. Camp yedim, eyvallah dedim. Geçiştirdim olayı. Tekrardan video çekmeye falan devam ettim. Ancak böyle arka arkaya 3 defa çekmeme rağmen arkadaşlar camp yedim. Bu benim çok sinirimi bozdu. Beni gerçekten sinirlendirdi. Bu yüzden yani video sadece rage anlarımı koymak istemediğim için de videoyu şahsen çekmedim arkadaşlar. Bu da mı 100 seviye? Yok, bu 100 seviye değilmiş. Sadece bir tanesini 100 seviye yapmış. İlk maçtan The Game oynamak istiyorum. İlk maçtan inanılmaz sinirlenmek istemiyorum. Bu arada ranklar da sıfırlandı. Başımdan ben böyle hafif ağır arası bir şey geçti. Ne yapacağımı pek bilemediğim bir durumdu yani maalesef. Bir video falan çekemiyordum yani. Tam gaz devam edeceğimizi umuyorum. <laughs> Zaten bu videoyu izliyorsanız tam gaz devam ediyoruzdur arkadaşlar. Evet, yapboz parçası tamam. Ha sen diyorsun ki Mori. Tamam. Allah Allah, %50'yi kazandık lan, nasıl mümkün olabilir böyle bir şey? Alo behavior. İmkansız ya Allah. O zaman ben bunu kazandıysam katillik bende. Öyle yorumladım. Ney bu? Yerde var ya bak, trap mrap çıkar da şimdi. Oğlum o ne? Git lan git. Hadi görüşürüz. Güzel yırttık, güzel yırttık, güzel yırttık. Oğlum koş lan koş. Lan bana niye tükürüyorsun? Oğlum nasıl %50'ye indim bir anda, alo. Tamam diğerine gitsen ona kardeş. Allah Allah, sıkıntılı mısın? Ben demedim mi ama oyunun başında katillik bende diye.
Salacak beni. Koşmayalım. Evet. Üstümüzde. Aa, cam varmış lan burada, dur. Bana geleceksin. Arkadaşlar bana geliyor. Ananı sikeyim. Kanlı kusmu var. Ya oğlum. Desenize bana kanlı kusma olduğunu ya. Niye demiyorsunuz oğlum? Deseniz ben gelir miyim buraya? Şş, beyaz ha. Vallahi döverim. Camp atamazsın ki zor. Ha evet, bu arada bu camp şeyi falan da geldi arkadaşlar. Artık camp atamıyorlar. Aslında bence camp atmaları mantıklıydı. Çünkü kurbanlar artık cidden çok güçlüler arkadaşlar. Yani jeneratör oturduğum jeneratör, ben, özellikle benim için, ben bir oyun oynuyorum abi. Yani 5 saniyede 3 tane jeneratör falan bitiriyor bunlar. Anlatabiliyor muyum? Beni yıllama git. Ben şunu oturacağım. Birazcık jen yapalım arkadaşlar da oyun biraz ilerlesin. Ondan sonra katil üzerime çekeceğim. Oğlum dur lan dur. Şş, alo. Ya sen diyorsun ki Lightburn var. Burada bekleyeceğim bilerek. Tamam. Ya ananı öttüreyim ananı, tamam mı? Oğlum her şey mi bana bu şey oluyor ya? Bak diyorum diyorum inanmıyorsunuz. Hep böyle oluyor ya. Bu adam bana gelmezse ben bir şey bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar bir şey bilmiyormuşuz. Tamam, ben bizim elemanı almaya gidiyorum. Sakın buraya inme ha. Çarparım ağzına. Aldım grader'ı. Devam devam. Heal'lanmayacağız. Lan dur, jeneratör bu tarafta değil mi? Dur. Güzel, onlar can bitiriyorlar.
Ananı sikeyim.
Ben hani diyorum inanmıyorsunuz arkadaşlar yani. Aa, biri düşmüş. Lan dur, diğerini almamız lazım. Sakın düşme. Kanka jen uğruna düşmeyin ama ya. Bu kadar da olmaz ki birader yani, eşek misiniz? Tamam, onu aldı. Bizimki de kaçmayı bir şekilde başardı. Şimdi bir tane jen bulmamız lazım. Bu arada benim yaptığım bu build gayet güçlü bir build arkadaşlar. Tavsiye eder miyim? Ederim, niye etmeyeyim arkadaşlar. Kanka vallahi atlayamıyorum. Atlarsam ölürüm. Sakın ses çıkartma, sakın.
Ananı sikeyim, kanlı kusmum var ya, buraya gelirse kesin ölürüz. Geri geldi. Biliyorum geri geleceğini. Campleyecek o birazcık. Al lan al çabuk yürü. Gebereceğiz yoksa, yürü bas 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 bas. Ananı sikeyim geliyor. Koş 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 koş. Buna karşı arkadaşlar spotları birazcık erken devirmeniz gerekiyor. Kanlı kusmum varsa yani aranıza mesafe koymanız gerekiyor.
Arkadaşlar ayıp.
Ucundayım. Bak küfür edeceğim. Ağzımı cidden bozacağım, ucundayım. Patlayacağım ya. Ananı. Kanka kusmanın artık bir anlamı yok biliyorsun değil mi? Tamam uzaklaşacağız o zaman, bu camp atacak. Süpermen'i gördün. Koş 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 koş. Üzerime çekmeye çalışacağım ama arkadaşlar üzerime çekemedim. Kanka seni var ya burada ben 50 can çeviririm kanka. 50 can. Şakasız 50 can bak. Zor kanka o, zor kanka o. E kör oluyormuş bu. Tamam buradan devam, buradan devam, buradan devam, buradan devam. Oyuncusun Turan, oyuncusun Turan. Devam et, devam et, devam et. İndir abi şunu. Devam ki, devam ki, devam ki. Kovala beni, beni istiyorsun, beni istiyorsun biliyorum. Şunu da indireceğim çünkü artık oyunun sonları arkadaşlar. Ah gel gel bakayım gel. Gel T-Bag. Ananı sikeyim, kanlı kusmuk ne alaka? Dur gelme. Ananı öttüreyim oğlum, kanlı kusmuk ne alaka? Önüne bak. Kanka kanlı kusmuk nasıl lan? Jen bitince kanlı kusma mı geldi şimdi bunun? Ananı sikeyim. Ne diyorsun sen ya? Beni kurtaracak mı kanka? Hadi. Eyvallah. Grader ben bu saatten sonra heal'lanırım. Oyun boyu sıfır heal gezdim vallahi. Bence iyi lootladım. Hemen şundan bir abdestimizi alalım abi. 3 az 3 burun aynen. Ama el kol bacak da yani yıllanmış olması lazım. <laughs> Yıllanması diyecektim. Tamam bak buradaki kapı açılıyor görüyoruz. Ha camp. Aa gerçi camp. <laughs> Ne habersin Allah. Kanka onu her türlü alacağız yani kaçarı yok.
Kanka seni görüyorum ben, alo. Öldüm la, öldüm la. Oğlum öldüm la. Ama kimse gelmedi şimdi. 3 kişiydik. Vallahi bir tek ben geldim. Amore diyorsun sen. Açık alanda more.
Adanika dingia asapome.
Amin abla. <laughs> Evet 2, evet abi bu ne abi ya. Map atmayayım dedim. Şu şans şeyinden attım. Gelen map'e bak ya. Hani kurban için fena nurse geldi. Arkadaşlar ben çıkıyorum, görüşürüz. Ha. Ömürcül takipli nurse geldi. Görmüş olamazsın beni ya. Tamam tamam. Üf üf üf. Neler diyorsun ya? Burada can mı varmış lan? Tamam, bizimkileri görür zaten o. Nurse'ün gelmesi kötü oldu. Nurse çok güçlü bir katil. Hemen hemen her map'te en güçlü katil odur yani. Çünkü Nurse direkt bence oyunun kendi counter'ı yani. Çünkü abi katilden kaçmak için oyuna palet koymuşlar. İşte pencere falan koymuşlar. Nurse hepsini counter'lıyor da 3 saniye düşme kardeşim yani. Bu arada bu ikisi farklı jeneratörlerde. Yani aynı anda iki tane jeneratör bitecek. Çıkmazı yoksa. Aynen. Bir hook, 2,5 gen. Yani diyorum arkadaşlar hani kurbanlar zayıf gibi gösteriliyor olabilir ama gerçekten değil. Nurse'e karşı şu an Nurse bir kişi indirmek için 2,5 gen verdi şu an. Hah bu da geldi buraya. Yapmadın ya kanka zaten. Yap yap onu da yap. Allah. Bak geziyor orada bak. <laughs> Kemçiye bak dönüyor. Yaparız bunu. O gelene kadar o. Tamam diğerinin peşine gitti. Diğeri de alındı zaten oradan. Kanka beni ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Full tilt ya, full tilt ya. Monitör yumruklayan Nurse mü peki? Ha, yine düştün kanka. Anlamadım ki ben bu. Yani böyle düşecek misin sürekli?
O hit değil kanka. Kanka o hit değil. Palette kal, palette kal koçum, palette kal, palette kal. Ananı sikerim, gelme lan. Ya kanka ya. Ya o ilk attığın var ya, hit değil ya. Ya o attığın hit değil ya. Bu arada ben bilerek düştüm arkadaşlar. Çünkü sol altı kesti şu an. Yani bak 4 dakika olmuş. Bak alta bakın şu an, alt kısmı 4 dakika maç. 4 dakikada herifler 4 tane jeneratör bitirdi. Bir tane de ben hadi. Normaldir. Hani bir tane jeneratör sonuçta. İyileşseydiniz arkadaşlar, ben de oyuncuyum sonuçta. Adam böyle götürüyor. Hiç sorun değil. Kanka atarsın. Atarsın. Helal lan sana. Helal lan sana <laughs> oğlum, hiçbir şey yokmuş gibi de bunu da yaptık ya. Ananı öttürürüm senin. Yürü git lan. Az ilerleyeyim şurada. Gelme gelme oç. Kanka bak onlar ciddi söylüyorum, hit değil ama gerçekten hit değil ya. Bak gördünüz mü abi, bir kere hastaya beni artık geçmiş olsun ya. Camp Tunnel yedim mesela şu saatten sonra. Herif gider mesela, beni almalarına izin verir, tamam mı? Ondan sonra tekrar gelir. Bir şey değiştirmez ki bu. Bir de kanlı kasap koymuş abi, Nurse'e ne kanlı kasabı ya? Özelliğini vuruyorsun sen. Nerede bizim diğeri? Adam bak jeneratör gözükmüyor var ya bak orada karşıda. Evet, Nurse'e bir tane palet indirdi arkadaşımız. Evet, diğer arkadaşımız da dolaba girmiş. Güzel bir oyun. Evet, evet arkadaşımız hala jeneratör yapıyor, evet. Görüyorsunuz. Bak bu adam İbo fanboy işte bak. Yakınlaştır abi şurayı, yakınlaştır. Yapışa bak, yapışa. Mükemmel ya. Kanka düştün. Oğlum adam oradan buraya nasıl? Alo, what the fuck? Evet. Vallahi. Yani şöyle bir satış yok abi. Evet. Üçüncü map'te Eziyet Deresi geldi. Azel çiftliği. Vallahi Otoven attım ama gelsin diye gelmedi. Bak iki de sevmediğim katil geliyor, tamam mı? Gıcık oluyorum. Ben bok var da bilerek koşmuyorum değil mi kardeşim? Yavaş yürüyorum.
Ha? Alo? Ne oldu oğlum gene? Evet, sonunda o Teven'ı aldık arkadaşlar. Bu arada katil The Game atmıştı. İyi bir şekilde katile karşı kazandım. O zaman ne diyoruz? Katil yine bizde. Sorun değil, bizi kovalasın. Ama eğer ananı sikeyim. Beyaz piç geldi. Michael. Sınırsızsa ananı sınırsız değil bu. Sen neyi anlamadım. Volek mi bu? Diğerinde M1 vuruyor. O zaman bu şey değil. Volek Myers değil. Olsa çünkü stalklar ki göt face'inki gibi açamıyorsun da bunu stalk'unu. Kanka git git. Bu tamam, bu belli Volek. Uzaktan görüp hemen geliyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Kanka hani uyarıyorum seni. Klik klik yapıyorum ama çok sikene değil gibi. Tamam belli oldu bu şey Volek Myers ya. Ayak sesini duydum var ya, yemin ediyorum sana ayak sesini duydum. Oğlum öttürürüm seni bak. Tamam ben de başka giderim o zaman. Keyfim bilir ya. Yani. Orada bir durdum. Kargaya küfür edecektim. Bir korkuttu beni de. Michael'cığım burada hani Volek pek bir işe yaramaz be. Zor yani. Sınırsız olsan var ya bir işe yarar ki bu map'te öttürürsün herkese, öyle söyleyeyim. Hani şu tepeye çıkıp bir stalk koysa şu sağ tarafa doğru, tamam mı? Şeke doğru. Herkes stalklanır zaten bunu. AFK mı acaba? AFK abi 4. maçta çöp oldu. Ben 5.ye mi gireceğim? Muhtemelen AFK diye düşünüyorum ama. Kör değilsem arkadaşlar adam burada yok galiba. Ama kör olma ihtimalimin yüksek olduğuna inanıyorum ben şahsen.
No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying.
Ananı sikeyim.
Hay ananı ızdırabını. Vay ben böyle işin anasını <laughs> sikeyim ya. Tamam. Ben gidiyorum kapıya, görüşürüz. Ananı öttüreyim. İkimizden birine camp atamazsın kanka. Hani illaki birimizi alırlar. Ama şuraya asarsa ayva yerik. Ananı sikeyim, Blood Warden var. Noed de burada, ananı sikeyim. Abo senin peşinden geliyor. Oğlum birinize bana gelsin lan. Bir maç daha, bir maç daha. Evet, 5. maç Haddonfield. En son Haddonfield attım arkadaşlar. Bu arada yine katil bir mor attı. Nemesis mi? Yoksa Albertinho mu? Nemesis başkan gelmiş. Albert kullanan, yani Albert oynayan bir kardeş asla Yos kullanmaz. Gelme işte. Git la, gelme. Cem var mı lan bu evde falan? Örümcek gibi gitti herif. Aynen. Koşarak iz ver, tamam, biz buradayız da böyle. <laughs> Allah. Nasılsın ki? <laughs> Gel gel. Yardım ediyorum, tamam, yardım ediyorum sana, yardım ediyorum. Yardım ediyorum. Yardım ediyorum. Şimdi, tamam, şimdi işin eğlencesini bir köşeye bırakalım. Hemen hızlıca bir jene oturalım arkadaşlar. Az önceki maç arkadaşlar bir maç değildi. Aklınızda bulunsun. Tamam mı? Ben Myers acıdığım için öyle bir şey yaptım. Yoksa hani beni bile... Aa kaç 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 geliyor, kaç. Ayı geliyor ayı. Oğlum burada tüpü vardı. Ya onunki bununki. Ne alaka değil mi? Aynen. Vallahi. Yani %3'ü kullanmaya çalışıyorum sadece. Öyle söyleyeyim.
Yok. Ha, tutmadı. Oğlum jene oturma artık. Bir kalk bana gel. Zaten görüyorsun diğerinin peşinde. Diğeri de jene oturuyor. Sen boştasın. Oğlum bari buraya doğru yürüyün lan. Bir sevineyim bana geliyor diye la. Almayın da buraya doğru yürüyün ya. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Evet. Daha yeni asılmıştı ama hani. Evet önünde adam ama. Evet. Alma ama evet. Ya alacağım, bana dönecek bu şimdi ya. Hile lan, ben ölüyorum ya. Hile hile bir gitme hile ya. Bir gel şuraya, gitme. Ya ne evet otur otur. İyileştir beni. Sakın öleceğim. İyileştir beni ya. Adam gelecek, hile beni. Seni heal'lamayacağım ki ben. Ben kaçar abi bu saatten sonra hadi. Şunu da kullanacağım. Bitireceğim. Kazanmayacaksınız oğlum bu maçı. Ama ben bir şekilde kaçacağım bu maçtan. Göreceksiniz. Ne yapıyorsun oğlum? Nemesis çağrı zannettim lan bir an. Ya var ya. Tutmadı kanka. O hit değil ya. Şu var ya. Hitboxlarınıza da başlayacağım artık ya. Bu nasıl değil mesela? Bana bunu açıkla. Aynen. Yani oradan geleceğini bilip de Mind Game diyemez miydim? Evet, spot yok. Öldük arkadaşlar. Oyun bu kadardı valla. Hani adam da maç satma derdinde gibi, anlamadım ki. O herkes ha bizimki öldü. Şey nerede buranın ya? Basement'ı. Lan bir çık git ya. Hidden field attık, pencereleri güçlü pencere kullanamadım daha ya. E oğlum niye az önce kör olmadın o zaman sen?
<laughs> Sikiyim. Sen bu kadar zeki değildin be güzelim. Kanka bu kadar zeki değildin sen ama ya. Hani şunu yapacak beynin yok senin, anlatabiliyor muyum? O zaman şuna basement'a süreyim de. Bak bak piçe bak, piçe piçe. Ya as beni gideyim artık hadi ya. Senin bekleyeceğim kanka. Öleyim artık hadi. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.